Tam doksan sekiz yıldır sahip olduğumuz bağımsızlığımızı çağdaş medeniyetler seviyesine erişme hak ve hedeflerimizi atamızın emaneti olan Cumhuriyete borçluyuz. Cumhuriyet kurulduktan on yıl sonraki kutlama afişlerinde yazan Cihan bilsin ki kayıtsız, şartsız istiklal baş davamızdır sözleri güncelliğini bugün bile korumaktadır. Bugün de dün olduğu gibi laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'ni içine sindiremeyen iç ve dış mihraklarla olan savaşı zaferle taçlandırma vaktidir. Bayramımızın doksan sekizinci yıl dönümünde istiklalimizi ve cumhuriyetimizi ilelebet muhafaza ve müdafaa etme görevi tam da bugün her yurttaşımıza bahşedilmiş kutsal bir görevdir. Cumhuriyetimizin doksan sekizinci kuruluş yıl dönümünde bilinsin ki kadın, erkek, genç, yaşlı iktidara yürüyoruz. Bu duyduğunuz ebedi liderimiz, ulu önderimiz, atamızın adımlarını izleyenlerin ayak sesleridir. Aynı azim, aynı kuvvet, aynı kararlılıkla Türkiye Cumhuriyeti'ni ilelebet koruyacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. Biz bu ülkenin kurucu partisiyiz. Atamızın emaneti altı okun savunucularıyız. Bugün bu vesileyle Türkiye Cumhuriyeti ve Atatürk'e yürekten bağlı vatan evlatları ile hep bir ağızdan tek yürek seslenmek istiyorum yine. Yaşasın laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti, yaşasın tam bağımsız Türkiye.